Dellendirme ağzını bunu kırarım.
Dellendirme ya. Ya bizim
Çok çok kırıldım.
Öyle değil mi?
mahallede vermediği esnaf kalmadı.
Hı hı.
Sütçü de dahil.
Çok borç var.
Neyse arkadaşlar, reklamı bitiriyoruz. <clears throat> Sevgili seyirciler, tekrar özür diliyorum.
Tamam.
5 dakikada bir reklama girdiğimiz bir saniye.
Ben ilk önce ben bir
Kezban Hanım lütfen. Artık konuşturmayacağım. Bir dakika. Şimdi telefonumuzun diğer ucunda Aysel Hanım var.
Ah aşkım benim ya.
Onunla bir görüşmek istiyoruz. Alo.
Aysel'cim canım. Aşkım benim. Cevap ver hayatım.
bağlantı yok herhalde.
Aysel Hanım sanıyorum hattan düştü. Düştüyse inşallah bir şey olmamıştır.
Dıt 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 dıt
Kolu bacağı
Aysel
dıt dıt dıt
kırılmamıştır.
gözünü seveyim bir daha ara hayatım ya.
dıt.
Aydın Bey gözünü
Dıt dıt diyor Aydın.
Kezban Hanım, peki kocanız Kamil Bey Aysel
seveyim bağlanalım ya. Ben Aysel'le büyük bir aşk yaşıyordum yani.
Sonunda bana sıra geldi.
hakkında canım hayatım gibi laflar söylüyor ama siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Ben hala seviyorum Aysel'i.
Şimdi Aydın şu gözlere bir bak.
Bunun yüzünden birlikte olmadık.
İki tane gördüm, bir sağda bir solda.
Olmak üzere.
Olmak üzere iki tane.
Normalde de iki tane olur zaten.
Böyle dili de bir göğüs. İnsanın gözü başka bir şey görür mü?
Ne derisi ne derisi. Çıkar sütyenleri de görsün.
Sen diyorsan ki ben iki tane cıbıl göz. Affedersin.
Biraz argo oluyor ama.
Argo oluyor. Çok taş gibi.
Aydın Bey, Aydın Bey o taş gibi dediği göğüsleri ben size anlatayım. Sütyeni çıkardığı zaman neredeyse yere değiyor. O kadar sarkık. O kadar
Aydın bak.
Evet, evet.
sarkık.
Sütyen affedersin. Aha iç çamaşır. <laughs>
Manyak sapık karı ya. Görüyor musun?
Ya Kezban Hanım lütfen ya. Kendinizi böyle televizyonda teşhir etmeyiniz yani.
Ben kendimi teşhir için değil.
Karı sapık mahallede vermedi esnaf kalma diyorum Aydın Bey ya.
Kendimi teşhir.
Bana inanmıyor musunuz?
Sen kavat, sen istemedin ki bu kadar. Sen ne yapıyorsun? Evden çıkmıyor musun? Çıkıyor musun? Bakkala
Ya
Ya
manava ne veriyorsun?
affedersin
benim haberim
Sen
Aydıncığım.
sonradan oluyor. Benim haberim sağdan soldan
yavşak. Sen
Aydıncığım
duyuyorum ya.
bu orospunun teki zaten bellidir.
çok özür Çok özür dilerim.
Kaşar ya. <laughs>
Kezban da malı iyiymiş. <laughs>
Aydın Bey. Aydın Bey ne yapıyorsunuz ya?
Bunlar baştan yapalım. Çok gülüyorum. Manyak yedik yapsana.
Oğlum gülsünüz çünkü.
Çok iyi. Abi olmaz ki şey kalmıyor.
Abi herifleri görmüyor mu? Ne kadar Sevgili seyirciler, Aydın'ın Penceresi programı.
Keseceksen sözlerimi diyorum. Keseceksen konuşmayalım. Kaç oldu bu ya? İki kelime demedi kardeşim. İki kelime diyorum.
Tamam, bundan sonra seni konuşturacağım. Söz. Ama bir saniye.
Sus oğlum.
Bana
Çocuk bile konuşamadı bak. Ha, sübyan ya. Bunun suçu ne Aydın?
bir saniye.
Ya göt kadar bebekle konuşacak gözünü
Bunun suçu ne?
Lütfen.
seveyim ya.
Lütfen.
Bak çocuğuma göt dedi.
<laughs> Bir dakika abi. Ya bir dakika abla. Bir dakika abi.
Affedersin. Ben senin çocuğuna göt desem ne düşünürsün Aydın?
Ben de sana göstereyim ya.
Sen yabancı değilsin.
Ya Pimapenci abi.
Ama o onun da çocuğu. Olsun.
Onun da çocuğu.
Tabii problem yok.
Ha.
Bir Aydın'ın Pimapeninden daha programı devam ediyor. Reklamlardan sonra. Reklam arasında da konuştuğumuz gibi Kezban Hanım'ın tekrar başka iddiaları da var.
Şimdi jinekoloğa falan da gittim ben.
Onları da... Ha, buyurun Kezban Hanım.
Aydın. Jinekoloğa gittim. <clears throat> Adam dedi ki sen hasta olmuşsun.
Allah orospusu.
Neden hasta olur bir insan? Bir bayan neden hasta olur? Ha Aydın.
Ya elleyip durma diyorum kadın şuna gül.
Elemedim. Hep yanlış algılıyor. Hep yanlış. Aydıncığım ne olur?
Bana cep telefonu verin.
Numaramı Aydın, numaramı vereceğim sana. Sus.
Allah.
Önce numarayı alalım, ondan sonra.
Aydın Bey siz de mi gözünü seveyim o kadar esnaf atladı ya. Bir de siz mi atlayacaksınız şurada ya
Aydın. Şimdi bir
<laughs>
tamam gözünü seveyim.
kadın, bak bir kadın. Aydın. Bir kadın bak. Niye hasta olur canım?
Ya.
Sen bir eşin.
Çok kişiyle kişiyle hasta olur ya. Ben bu konuştuğumda şimdi. <laughs>
Lütfen.
Ondan.
Yahu abi kapatıyorum programı.
Ya affedersin, ya affedersin.
Lütfen.
Tamam tamam
Sevgili seyirciler.
Bak affedersin.
Aydın Bey tamam özür dilerim.
Şimdi ya kendisi yapar ya kocası yapar değil mi?
Evet.
Ben bunu bacımdan bastım. Bacımla
Sevgili seyirciler, çok
Vallahi yalan
affedersin.
önemli, çok önemli bir
billahi yalan ya.
Çok özür dilerim.
iddia. Bir saniye. Bir dakika.
Çok özür diliyorum.
Nerede oldu peki bu olay?
Benim yatak odamda.
Kendi yatak odanızda.
Kendi yatak odamda.
Yok böyle bir şey gözünü seveyim ya.
Pozisyonum bile 69 pozisyonuydu yani. Çok dikkat ettim. Aydın. <laughs>
Bu karı 69 pozisyonunu bilmez.
Peki siz bir saniye. Bir saniye.
Sadece misyonerde şey yapıyor.
Nereden biliyorsunuz siz 69 pozisyonunu? Kocamla yatmadım diyorsunuz.
Şimdi ben az evvel reklam girerken dedim ya porno film falan seyretmişliğim var.
Beni yapamıyor diyorsunuz.
Kocam ne demek? Kocam çok sapık. Bakma böyle efendi durduğuna.
Peki Aysel Hanım telefona bağlanabilir mi? Bir zahmet onu bir
Bağlayın.
Ya gözünüzü seveyim bağlayın ya.
Bağlayın.
Yönetmen hanım lütfen gözünüzü seveyim bağlayın ya.
evet
Ayfer utanır, çekinir şimdi. Biliyor gerçekler çıksın delikanlıysa.
arasın.
Ona dokunmadı mı biliyor tabi söyler burada çatır çatır bağlansın bizim korkumuz yok.
Delikanlıysa. Ya şu gözler niye sarkar?
Çok elletirsen sarkar.
Oynamaktan. Heh. Çok oynamaktan.
Niye oynatıyorsun sen peki bu kadar?
Oynatmıyorum. Bu adam sağıyor.
Aydın Bey, Aydın Bey.
İnek gibi hissettim kendimi ya.
Ne sağması gözünüzü seveyim iyi değil diyor.
Ya yatakta iyi değil diyorsun. Uyuyor diyorsun. Arkasını dönüyor diyorsun. Götünü dönüyor bana uyuyor diyorsun.
Evet bak ne kadar güzel.
Uyuyor.
Beni de kötü kötü konuşturuyorsun ya.
Aha, evet.
Ama bak
Ya kaç tane esnaf
Ya illa
Aydın.
geçti.
böyle mi yapalım yani?
Aydın Bey, Aydın Bey, Pimapenci
Yani
Şu çocuk nasıl oldu Aydın?
abi, abi.
ya ben sana
Madem
Abi Pimapenci abi ben
bu adam sevişemiyor değil mi Aydın? Bu çocuk nasıl oldu?
nasıl oldu?
Böyle olmadı. Ben biliyorum.
bu çocuk birkaç esnafın karışımından meydana gelme bence benden değil.
Nasıl oldu peki?
Aydın çok kişiye verdim ben çok.
Test yaptırdım. Evet
Neden peki?
Hep borsaktı bu.
doğru çok kişiye verdim.
Borsak.
Mecbur temizlemek için.
Bakkal geliyor alacak. Ben dedim aşk. Bende para yok. E nasıl ödeşeceğiz? Sen aşağı bir geç.
Aydın Bey yalan söylüyor ben kamyon şoförüm ya.
Ben ilk hanımı anlatayım.
6 ay gidiyorum boynuz yapıp orospu beni ya.
İlk önce bizim manav.
Lütfen. Yahu Kamil Bey.
Bak.
Yahu bu
Manav Osman Efendi'ye gittim.
Aç ağzımı açtırıyor kusura bakmayın ama
Aydın.
program canlı arkadaşım.
yani. Göğüslerim neden sarktı dedi. O kadar esnafa verir he tabi sarkar.
Ya benim yarın
Aydın.
ya ne veriyor arkadaşım? Bir dakika, ne veriyor manava?
Bak.
Bakkala ne veriyor ya?
Manav Osman Efendi'ye gittim.
Sulu bank veriyor ne verecek?
Dedim ki bir kilo bana oradan mandalina verir misin Osman'cığım dedim. Tamam mı Manav Osman Efendi'ye?
Evet.
Çok duyguluyum bak.
Manav Osmanlı'ya da buradan saygılar sevgiler sunuyoruz.
Evet. Lütfen arasın.
Mahallemizde manav oluyor kendileri.
Lütfen arasın pozisyonlarda söyler. Şimdi gittik ilk önce dedim ki bana bir kilo mandalina lazım. Borcum var Kezbancığım dedi. Çok da samimidir çocuk.
Yok ya.
Dedim ki
Kaç yaşında Osman Bey?
15-16 yeni yani.
<laughs>
<laughs> Ulan sübyanlardan vermeye başladın ama.
Ya yolda geçen liseli bebeği çağırıp veriyormuş ya.
Ya
Yok yok. Para karşılığı kimse yapmadı.
O kadar istedik kalın. Para karşılığı değil, bedava veriyormuş ya.
Aydıncı.
peki sizi Kamil Bey'in sokağa attığı doğru mu? Bir dönem içeride kaldınız, yattınız.
Çok haklı, çok.
Ya nasıl atayım Aydın Bey, ben 6 aydan 6 aya geliyorum, kamyon şoförüyüm dedim ya.
Öyle değil mi?
Irak'a malzeme götürüp getiriyoruz ya.
Kamyon şoförüm diye herkesi kandırıyor. Irak'ta karı satıp geliyor. Karı satıyor bu.
Hem ne zaman gördün?
Kodoş.
<laughs> Lütfen. Ya Kezban Hanım, küfürsüz konuşamıyor musunuz ya?
Sikeceğim ben bu programda. <laughs> Hep bu program.
Kezban Hanım.
Ya ağzını kapat ya.
Kezban, Kezban, Kezban.
Ağzını kapat.
Allah belanızı versin gibi programında
Ağzını
<laughs> Amına kodumun karısı ne küfür ediyor.
yapımcısında.
Kezban, ağzını ayıra götünü bayıra aç, gözünü seveyim ya bir sus ya.
Lütfen ya. Lütfen.
Aydın.
Arkadaşlar buradan
Bu çocuk bunu yapanlar hesabını verecek ya. Koçum düştü.
Lan yaparken sen orada değil miydin? Hayır. Allah Allah.
Hesabını versin.
eğer bu program kapanırsa bu iki şerefsiz yüzünden, bu şerefsiz, bu da orospu. Bunlar iyi.
Kaç kere söyledim ben.
Neyi?
Yine kula.
Neyi?
Neyi söyledin bu?
Bu çocuk niye böyle ufak kaldı dedim.
Kezban neyi söyledin ya?
Kamil Bey, ben size bir anlaşma yönü söyleyeyim mi? Siz boşanın kardeşim. Bu karı bundan adam olmaz. Bu zaten zıvanadan çıkmış amına koyayım.
Olmaz ya. Kaç senesinin şeye girdiği belli değil ya.
Şimdi ben evlenirim.
Tamam kes.
Benim taliplerim de var.
Efendim
Benim taliplerim de var.
Senin nerede talibin olacak Kezban ya?
programı kapatıyorum.
Ben numaramı veriyorum.
Programı kapatıyorum.
0
Sus. Canlı yayında program verilmez. Ağzına sok.
50 milyon. Ah.
<laughs> Lütfen.
50 milyon Aydıncığım yine yüksek bir ücret talep ediyorum.
Programı bugün de kapatıyoruz. Yarın Aydın'ın Pimapeninden programından
Orospu oldu belli oldu bak.
Ayıp. Çok ayıp, kınıyorum.
görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Zaten bu programdan sonra da bir daha bizim program yaptırmadan amına koyayım.
Çok severek seyrediyorum.